Hepiniz hoş geldiniz. Sizinle bu YouTube kanalında ne videolar yaptık ne videolar. Bizim başımıza tatlı, güzel, ibretlik, ders çıkarılacak bir şeyler gelince biz de istiyoruz ki bunları sizle paylaşalım. En büyük problemimiz ne? Sıkıntımız ne? Tabiattan uzağız. Betonun içindeyiz. Halbuki atalarımız böyle değildi. Yeşilliklerin arasında yaşıyorlardı. Ayakları toprağa değiyordu, çimene değiyordu, ağaca değiyordu. Tabiatın içindeki canlılarla bir arada yaşıyorlardı. Yani onlar için çok normal olan şeyler bizim için maalesef bir hayli uzak, hatta hayal gibi bir durum söz konusu. Diyeceksiniz ya Talha Bey hayırdır, bu elindeki baykuş da neyin nesi? Diyeceksiniz ya Talha Bey hayırdır, bu elindeki baykuş da neyin nesi? Bakın bu görmüş olduğunuz baykuş bizim hayatımıza gireli yaklaşık 15 gün falan oldu. Haziran'ın 1'iydi. O gün bizim tarlada çocuklar bunu yerde bulmuşlar. Demek ki o civarlarda bir baykuş yuvası var ki yuvadan düşmüş. Biz onu orada bıraksak ortalıkta kediler geziyor, köpekler serbest dolaşıyor. Bir sürü çiftlik hayvanı var ortalıkta. Ölüp gidecek. Bir de böyle zayıf bir vaziyetteydi. Ne yapalım edelim, bakalım bari dedik. Bu arada Emin Yoğurtçuoğlu kardeşime, Alper Tüyteş kardeşime ve diğer kuşlardan çok iyi anlayan uzman kardeşlerime teşekkür ederim. Çok güzel nasihatlarını aldım, bilgilerini aldım. Hatta Emin Bey bana özel bu cüce baykuşla alakalı ses kayıtları gönderdi. Dedi ki ya akşam orada bunları bir çalın, seslendirin. O bölgede bir baykuş varsa muhakkak gelecektir dedi. Ve böylece annesi eğer oralardaysa anneye ulaşabilirsiniz dedi. Maalesef olmadı, ulaşamadık. Biz de bugün Haziran'ın yanılmıyorsam 17'si ve yaklaşık 17 gündür biz bu tatlıya bakıyoruz. Adını da Çakıl koyduk. Tatlım nasılsın? İyi misin? Oy sen çok tatlısın ama çok güzelsin. Bugün onu salıyoruz. Çünkü artık kendi kendine yetebilir bir hale geldi. Üzerindeki bütün yavru tüylerini bıraktı. Kanatları gayet güzel, uçabiliyor. Hakikaten Allah-u Teala'nın yarattığı her canlıda muhteşem detaylar, muhteşem güzellikler var. Baykuş da onlardan bir tanesi. Biz şimdi onu birazdan serbest bırakacağız. Ama gündüz değil. Gündüz bu hayvanlar için tehlikeli bir ortam. Gece bu hayvanlar kahramanlaşıyor. Gece gerçek donanımlarına, güçlerine kullanabilir hale geliyor. Onun için akşam vakti onun da rahat edebileceği uygun bir Çatı ortamına bırakacağız ve ondan sonra artık inşallah kendi kendine yetebilir bir hale gelecek. 17 gündür yedin içtin. Kıymaları götürdün löp löp. Yalnız baykuş beslemek bu anlamda çok kolaymış. Onu öğrendim. Mesela ben atmaca, şahin bunlardan da besledim zamanında. Kısa süre olarak baktım. Yani işte kerkenez yere düşmüş, şahin, atmaca onlarla da ilgilendik. Yani çok farklı onlardan. Mesela bir atmacaya bir ölü kuşu verdiğiniz zaman o onun böyle önce bütün tüylerini yolar. Bütün tüylerini yolar, atar. Ondan sonra alttan girer. Önce bağırsaklarını çıkarır. Adım adım bağırsaklarını yer. Bağırsaklardan sonra içini boşaltır tamamıyla bütün yumuşak dokuyu yer. Tamamen bütün yumuşak dokuyu yedikten sonra da arkasından etli kısma geçer. Mesela bacağı yer yer, tam o ayak kısmı kalır, pıt diye atıverir. Vücudu yer, kafa kısmı kalır, gagayla beraber kafatası, o kısmı pat diye atıverir. Yani hiç oralarla ilgilenmez. Hakikaten bu anlamda çok ilginç bir kuş, baykuş. Baktığınız zaman mesela diğer bu yırtıcı kuşların kafaları küçük olur. Bunun kafası kocaman bak, vücuduna göre dev bir kafası var gördüğünüz gibi. Neden böyle? Allah mükemmel yaratmış. Hangi şeyi kötü yarattı ki? Bu gördüğünüz kafa aslında tek başına kocaman bir kulak vazifesi görüyor. Tek başına. Yani gecenin bir yarısı en küçük bir çıtırtıyı pıtırtıyı, kar yağmış, karın yarım metre altında fare yürüyor. Farenin o tıkırtısını bu tık diye duyuyor anında. Bunların mesela anında sesini duyar ve bu gördüğünüz kafaya ses çarptığı zaman kafa sesi olduğu gibi algılıyor. Bir de bu baykuşların şu yanlarında kafanın neredeyse yarısını kaplayacak kadar büyük şu bölgelerde kulakları var. Bir de mesela çok ilginç. Hiçbir kuşta olmayan bir şey sadece baykuşta var. Kulağında zar var. Yani bir nevi kendi kendine açıp kapatabildiği zar var. Mesela çok yavaş uçuyorsa o perdeyi tık diye kapatıp kulağını kapatabiliyor. İstediği zaman açıyor. Mesela gece uyurken perdeyi açıyor, sesleri duyabiliyor. Derin uyumak istiyorsa, hani uyanmayı düşünmüyorsa perdeyi kapatıyor. Gündüz uyuyor zaten. Gündüz gün boyu uyuyan bir canlı. Bu yönüyle de çok enteresan bir hayvan. Ses konusunda dünyada sesi en iyi algılayabilen canlılardan biri. Bir de bir efsaneyi yıkalım. Kafayı görüyorsunuz değil mi? Şu an ben konuştuğum için ses buradan geliyor. Ve bakın bana doğru nasıl döndü. Bu tarafa doğru dön bakalım. Evet görüyorsunuz bakın. Bak. Hani hep derler ya 360 derece kafasını çevirebiliyormuş. Bu bir efsane. Böyle bir şey yok. 270 derece döndürebiliyor başını. 270. Bakın ilmi olarak eğer bir insan başını 270 derece döndürmeye kalkarsa insan direkt ölüyor. Neden? Şu boyun damarlarımızdaki Kan pompalayan damarların bir anda beyne irtibatı kesiliyor ve tak diye ölüyoruz. Allah-u Teala bu hayvana öyle bir boyun yapısı vermiş ve bu boyun yapısı dolayısıyla tam 270 derece başını çevirebiliyor. Çevirebiliyor musun başını 270 derece? Ha? Başı niye çeviriyor biliyor musunuz? Çünkü göz yuvaları içindeki göz hareket etmiyor. Göz yuvaları içindeki göz hareket etmiyor. Neden? Çünkü arabanın farı gibi düşünün. Arabanın farı nasıl arabanın üzerine sabittir? Sağa sola doğru dönmez. Bak bizim dönüyor gözümüz. Ya içinde böyle en kenara ya da şuraya doğru bakabiliyoruz yani. Kafayı çevirmeden gözümüzü çevirebiliyoruz. Ama bunda öyle bir durum yok. Öyle bir şey olmadığı için bir şey yapmıyorum. Bir şey yok. Oy senin gaganı yerim ben. Ondan sonra kafasını çevirerek etrafı görebiliyor ama tabii hiç ses çıkarmıyor. Mesela bu hayvanlara yine çok ilginç bir tüy yapısı vermiş Rabbim. Öyle muhteşem bir tüy yapısına sahip. Şimdi mesela bu küçücük bir serçe bile şu ağaçtan şu ağaca geçecek olsa bir tırır diye bir ses çıkarır. Yerden bir karga kalkıyorsa bir ses çıkarır. Yani herhangi bir kuş muhakkak bir ses çıkarır. Ama bunlarda öyle bir durum söz konusu değil. Yani bu kuş, bu gördüğünüz bir cüce baykuş. Halk arasında buna kukumav diyorlar. İster bir cüce baykuş olsun, isterse büyük devasa iki kanat arasını açtığınız zaman bir adam boyuna ulaşabilen bir baykuş olsun isterse, bunların hiçbirisi yerden kalkarken, bir yerden bir yere süzülürken, avın üzerine giderken hayvan hissetmiyor. Ya düşünsenize, yerde fare var. Bu gecenin bir yarısı direkt farenin üzerine dalıyor ve fare onu anlayamadan yakalıyor. Pençeleri çok kuvvetli. Bakın bu bir kukumav. Cüce baykuş ama buna rağmen bunun bile pençeleri çok müthiş, sert. Onun için ben de dikkat ediyorum yani. Hani şu an sıkmıyor beni. Yani biz şimdi 15 gündür bunu besliyoruz, ediyoruz. Bize bayağı alıştı. Bizden bir düşmanlık gelmeyeceğinin farkında. Ama yine de istese direkt geçirir ve ya o gördüğümüz bileklerimi parçalayabilir. Kanatmak falan hikaye. Avın üstüne çöktüğü zaman güçlü pençeyle kıskıvrak yakalıyor. Tırnaklarını geçiriyor ve avı o şekilde öldürüyor. Öldürdükten sonra ne yapıyor? Lokma lokma yutuyor mu? Hayır, yutmuyor. Yine muhteşem bir Allah'ın sanatı devreye giriyor. Bu hayvana Allah dev bir ağız vermiş. Bak gaga küçücük, görüyorsunuz değil mi? Gaga küçücük. Bu küçücük gagayı açtığı anda ağız, yani bir üçgenin sivri ucunu düşünün. Sivri ucu kaldırın, üçgen böyle arkaya doğru nasıl genişler? Bunun ağzı da öyle genişliyor. Aynı kırlangıcın ağzı gibi, aynı ebabil kuşun ağzı gibi. Kırlangıç, ebabil bunlar böyle havada uçarken böcekleri yakalar arı kuşu. Niye? Gaganın ucu inceciktir ama arkaya doğru genişler. Açtığı anda çuval gibi bir ağız meydana çıkar. Kapar gider. İşte balinanın o su içindeki mikroorganizmaları yutması gibi, algleri yutması gibi. Bunda da öyle dev bir ağız var. Yani beslemesi bizim için kolaydı. Neden? Kıymayı, et parçalarını gagasının ucuna koyuyorsunuz. Zaten sonra sonra alıştı artık, kendisi yemeye başladı. O bir anda küt diyor onu yutuyor.
Olduğu gibi yutuyor. Tabiatta ne yapıyor? Tabiatta bildiğiniz fareyi olduğu gibi çöküyor üstüne. Tüyüyle, affedersiniz, kılıyla, tırnağıyla, dişiyle bütün olarak yutuyor. Yuttuktan sonra asıl mucize ondan sonra başlıyor. Yuttuktan sonra midede bunu sindiriyor, ayrıştırıyor. Vücuduna fayda sağlamayacak tüydür, kıldır, tırnaktır, kemik parçalarıdır, hayvanın ağzındaki diştir, deridir, o kalın deriler sindirilmeyecek. Bunların hepsini ağzına, yani mide top yapıyor. O top ağzına geliyor. Sonra tükürüyor onu dışarı. Baykuş topu diye bir şey vardır. Baykuş böyle bir yerde uyurken işte gecenin sonuna doğru, gece avlanmış, yemiştir. Tüner bir yerde. Aynen hayvanların geviş getirmesi gibi, o bizim işte büyükbaş hayvanların, koyundur, inektir, bunların böyle geviş getirmesi gibi bu da mide gevişi getiriyor. Zararlı, faydalı olmayacak katı maddeler midede top haline geliyor. Resmen böyle yapa yapa hani bizim böyle kusma refleksimiz gibi ağzına alıyor topu, pıt diye atıyor. Baykuşların böyle devamlı gecelediği dallar vardır ormanlarda. Öyle bir yeri keşfederseniz baykuş devamlı orada gecelediği için orada gece dalda pislediğinden baykuşun gübresi böyle ağacın gövdesinde yer yapar. Oradan da onları fark edebilirsiniz. Oraya bakın yerlere, yerde baykuşun sabaha doğru attığı gübre toplarını bulacaksınız. Yani gübre topu diyorum, o dışkı kalıntılarından oluşan topları orada bulabileceksiniz. Ya gözüne Rabbim öyle muhteşem bir şey vermiş, özellik vermiş. Şimdi mesela gözünde öyle kimyasallar var. Gece zifiri karanlıkta birçok şekli en uzaktaki cisimleri bile mor ve ötesi şeklinde görebiliyor. Mesela kuşların hiçbiri mavi rengi göremez. Yeryüzünde mavi rengi gören bir tek kuş var. Evet, sensin o. Sadece sen görebiliyorsun mavi rengi. Allah seni öyle yaratmış. Mükemmel bir durum söz konusu. Oy seni yerim ben. Çok tatlısın ya. <laughs> Nasıl ayrılacağız biz seninle? Ama ayrılmak zorundayız. Bizim tarlada bir sürü fare var. O fareleri senin yemen lazım. Bakın bu arada tam bir çiftçi dostu. Biliyorum bizim ülkemizde baykuşlar maalesef bazı insanlar tarafından uğursuz olarak görülüyor. Ya uğursuz falan değil. Dünyanın en uğurlu, en tatlı, en bereketli hayvanı sensin. Hem nasıl bereketlisin biliyor musun? Öyle böyle değil. Senden olması lazım. Bakın bir tarlada bir baykuş 4 ay içinde bir istatistik tutulmuş 3000 civarında fare yakalamış. 3000 nedir ya? Bakın 4 ay içinde 3000 civarında fare. Yani bu muhteşem bir şey baktığınız zaman. Gel bakalım. Gel. Hı? Evet. Aynen öyle. Çok güzel yakalamışsın. Hı?
Gel bakalım. Hı? Evet öyle. Çok güzel fare yakalıyormuşsun sen. Öyle duyduk biz. Fareleri löp löp yiyormuşsun. Ya bizim tarlada minik tarla fareleri var. Tavukların kümeslerine giriyorlar. O kadar küçükler ki. Yani onları engellemenin başka bir yolu yok. Minicikler. Gündüz böyle sağda solda saklanıyorlar. Gece oldu mu hemen tık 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 tık. Minik minik. Bazen böyle folluğu bir kaldırıyoruz. Altından 3-4 tane minicik çıkıyor. Yani boyları bu kadar. Ama bunlar işte onları bir güzel temizliyorlar. Onun için bundan sonra o fareleri sen yakalayacaksın. Tamam mı tatlım? Tamam mı Çakıl? İleride belki sen bizi görünce gelirsin. Bakın bir baykuş bir insanın kafasına konmak istese, o insan bunu hiçbir zaman hissetmeden, fark etmeden baykuş bunu başarabilir. Ve insan kesinlikle bunun farkına bile varmaz. Yani o kadar bu anlamda sessiz ve esrarengiz hareket edebilen hayvanlar. Gözlerinde ilginç bir hücre yapısı var. Ve bu hücre yapısıyla, şimdi mesela gece zifiri karanlık. O karanlıkta öyle bir tane bir ışık parladı. Oldu ya. Biz insanlar nasıl görüyoruz? İşte bir parlaklık olarak görüyoruz. Bu o uzaktaki parlaklığı bütün bir eşya olarak görebiliyor. Bu kafasının bu kadar kocaman olması ondan. Baksanıza vücudunun üçte biri kadar kafa var. Atmacada yok, şahinde yok, kartalda yok. Niye bunda? Çünkü bütün o göz donanımı bu kafanın arkasında. Gözün arkasında dev derin tüpler var. O tüpler sayesinde muhteşem bir bakış açısına sahip. İnsanoğlu görmeyle alakalı dürbün dahil, teleskop dahil birçok cihazın icadında baykuşlardan fazla fazla istifade etmiş. Nihayetinde sanatçıyız, mucidiz ama gerçek mucidin, gerçek sanatçının birer taklitçisiyiz. Sadece onun yaptıklarını görüyor, gözlemliyor ve kendi hayatımıza adapte etmeye çalışıyoruz. Bu muhteşem canlıda duyma kabiliyetiyle, görme kabiliyetiyle, uçma ve avlanma kabiliyetiyle, daha bilemediğimiz, hissedemediğimiz nice kabiliyetleriyle aslında muhteşem bir donanıma sahip. Sadece şu duruşuyla bile kainatta hiçbir şeyin tesadüflerle meydana gelmediğini bilen, gören, her şeyin farkında olan büyük bir bilgenin, büyük bir sanatkarın elinden çıktığını bize o kadar güzel anlatıyor ki. Bu videoyu izlerken aklınıza çoğunuzun bir soru geldi. Bunun cevabını da merak ediyorsunuz. Baykuş uğursuzluk getirir mi? Bir kere açık konuşmak gerekirse eski Türklerden İslam sonrası Türk geleneklerine, baykuşun normal hal ve tavırlarına baykuş kesinlikle uğursuzluk getiren bir hayvan değil. Bilakis bereketin ve bilgeliğin sembolü olan bir hayvan. Hem de hem bizimle hem de farklı kültürlerin objelerine hem de farklı kültürlerin birikimlerine bakarsak.
Mesela mitolojiye baktığımız zaman Athena'nın meşhur atribütü, yani onun sembolü olan baykuş her zaman yer almıştır. Eski Türklere baktığımızda ise eski Türklerde baykuş kesinlikle bilgeliğin simgesi olmuştur. Mesela Kırgızların meşhur Manas destanında bile bir baykuş anne söz konusudur. Süleyman Peygamber'in baykuşla alakalı onlarca kıssası vardır. Süleyman Peygamber bir gün evde eşiyle beraber yeni yorganlar hazırlıyorlarmış. Kızı evlenecekmiş. Hazırlanacak yorganlar için kuş tüy gerekiyormuş. Süleyman Peygamber de kuşlara haber vermiş. Herkes tüylerini döksün, tüyler bize lazım diye. Tabii bu bir kıssa. Hani gerçekte oldu mu olmadı mı bunları bilmiyoruz. Amaç bundan çıkarılacak hisse. Bütün kuşlar üzgün ve ürkek, tüysüz ne yaparız endişesiyle tüyleri dökmekle dökmemek arasında tereddüt ederken baykuş çıkıp gelmiş. Süleyman Peygamber öğütlerde bulunmuş. Biz kuşların demiş tek bir varlığı var, o da bu tüyler. Bu tüyler bizim uçmamızı sağlar. Bu tüyler bizi soğuktan korur, sıcağa karşı muhafaza eder, şudur budur saymış. Süleyman Peygamber de kıssa bu ya, hatasından dönmüş. Bütün kuşlar susarken cesaretle bir tek sen konuştun. Onların hakkını bir tek sen savundun. Onların bilgisi artık sensin demiş. Hatta rivayetin devamı da var. Demiş ki bundan böyle sana her gün 3 kuş yemek hakkı veriyorum demiş. Onun için eskiler der ki baykuşun yiyecek ayağına gelir. Serçeler etrafında dolaşır. Canı isterse bir tanesini alır. 3 kuş demiş ama o her gün bir tanesini yer, ikisini serbest bırakır diye de anlatmaktadırlar. Çocukken baykuşlara çok haşır neşir olmuşluğum vardır. Hep böyle bağ damlarında falan kaldığımız için. Çocukluğumda baykuşların etrafında hep böyle serçelerin gezdiğini, ondan hiç korkmadıklarını gördüğümde hep demiştim ben Allah Allah ne oluyor bu hayvana diye. Benim de büyüklerim ben bunu sorduğumda bana bu hikayeyi bu şekilde anlatmışlardı. Baykuş neden uğursuz diye adlandırılır? Yok işte bir evden ölü çıkacaksa o gece baykuş o evin damında öter. Ya bunun tek sebebi var. Şimdi bir evde ağır hasta varsa, başı beklenen biri varsa o evde ne olur? Işıklar sönmez. Bütün şehrin ışıkları söner, bütün evlerin ışıkları söner, herkes uykuya çekilir. Fakat orada başı beklenen bir hasta olan evde ışıklar sabaha kadar yanar. Nerede ışık yanıyorsa baykuş da oranın tepesinden ayrılmaz. O da orada öttüğü için millet de oradan böyle ölü falan çıktı mı baykuş gece sabaha öttü derler. Halbuki böyle bir durum söz konusu değildir. Gayet bereketli, uğur getiren mübarek mübarek bir canlıdır baykuş.
Soracaksınız. Ya güzel güzel baykuşu eline almıştın. Baykuşla beraber anlatıyordun. Sonra bir anda ortam değişti. Vakit saat değişti. Hava karardı. Karanlıkta niye anlatıyorsun? Diyenlerinizi duyar gibi oluyorum. Neden karanlıkta anlatıyorum? Çünkü baykuşun dua vakti geldi de ondan. Süleyman Peygamber baykuşa sormuş. Diğer kuşların yediği gibi sen neden buğday arpa yemezsin? O da cevap vermiş. Hazreti Adem ve Hazreti Havva onları yediği için cennetten kovuldular. Onun için yemem. Baykuşa sormuş. Sen neden su içmezsin? Nuh peygamberin kavmi suya gark olduktan sonra suyu kendime haram ettim. Onun için su içmem demiş. Süleyman peygamber sormuş. Neden geceleri gezer, dolaşır, gündüzleri uyursun? O da cevap vermiş. İnsanoğlu gündüzleri her türlü günahı işlemektedir. Onların günahlarını görmek, şahit olmak istemem. Gece de gaflet içinde uyumaktadırlar. Onlar uyurken Allah'ın büyüklüğünü zikredeyim sabahlara kadar. Bundan ötürü geceleri ayakta durur, uyumam demiş. Yine gece oldu. Baykuşun zamanı başladı. Geceleri baykuşlarla beraber hu hu diyenlere ne mutlu.